Merhaba arkadaşlar, bugün hava basıncı deneyi yapacağız. Gerekli malzemeler çakmak, deodorant, kolonya da olur ve damacana. Ben e, bir tane güneş gözlüğü takıyorum ki gözüme bir şey e, sıçramasın. Çünkü yanacak falan, ateş çıkacak. Bir de videodan önce patlamıştı damacana. Arkadaşlar deneyimize başlıyoruz. İlk deodorant sıkıyoruz. Sonra çakmakla yakıyoruz. Wow! Sonra elimizle kapatınca bü- bükülüyor. Gördüğünüz gibi. Vay. Hadi şöyle bakalım. Ay canına. Çok güzel olmuş. Ve hava kaç böyle hava kaçırınca da hemen geri büyük haline dönüyor. Arkadaşlar şimdi bu, size bunun sebebini anlatmak istiyorum. Şimdi bunun içindeki atmosfer bizim yani odadaki atmosferle aynı. Ve eğer biz yakarak atmosferi dışarıya atarsak içine atmosfer dolmaya çalışıyor ama biz böyle yapınca yandan baskı uyguluyor, uyguluyor girmek için yandan baskı uyguluyor ve öyle böylece burası bükülüyor yanlar baskı uyguladığı yer yani.